Merhaba, ben Doktor Demet Erciyes. Bir Demet Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün akciğer kanseri ameliyatlarını konuşacağız. Hangi tür ameliyat teknikleri var, hastaları nasıl bir süreç bekliyor, bunlardan bahsedeceğiz. Yanımda Florence Nightingale Hastanesi göğüs cerrahi uzmanlarından Doçent Doktor Erkan Kaba var. Hoş geldiniz Erkan Bey.
Hoş bulduk Demet Hanım.
Erkan Bey, hastada akciğerde film ya da tomografi ile hastada bir kitle tespit edildi. İlk olarak ne yapması gerekiyor?
Öncelikle bu durumun çok ciddi bir sağlık problemi olma ihtimalini göz ardı etmemesi gerekir. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde bu işte çok tecrübeli göğüs cerrahisi ve göğüs hastalıkları merkezlerine başvurması gerekir.
Diyelim ki kanser çıktı. Nasıl bir yol izlemesi gerekiyor? Hangi tür tedavi teknikleri var acaba?
Akciğer kanseri hızlı tedavi edilmesi gereken, tedavide geç kalındığında ölümcül sonuçlar doğurma ihtimalinin yüksek olduğu bir kanser türüdür. Dolayısıyla başlangıçta bu hastanın doğru evrendirilip doğru tedavi unsurlarıyla tedavi edilmesi en önemli kriteridir tedavinin başarısının. Tedavide multimodalite tedaviler çoğunlukla uygulanan tedavi seçenekleridir. Multimodalite tedavinin içinde kemoterapi, radyoterapi ve cerrahi vardır. Bazen cerrahi tedavi ilk tedavi seçeneğidir. Bazen kemoterapi ilk tedavi seçeneğidir. Bazı durumlarda da kemoterapi ve radyoterapi sonrası cerrahi uygulanabiliyor. Multimodalite tedavi esasına dayanmaktadır diyebiliriz.
Kimlere cerrahi tedavi gerekiyor ve hangi teknikleri uyguluyorsunuz?
Akciğer kanseri teşhisi konulmuş hastaların tedavi süreçlerinde çoğu zaman bir göğüs cerrahının rolü vardır. Bazen tanı aşamasında, bazen tedavi sürecinde, bazen de hastalığın seyri esnasında çıkan yaşam kalitesini bozan durumların ortadan kaldırılması süreçlerinde göğüs cerrahının rolü vardır. Ama en genel olarak tedavi üzerinden konuşacak olursak Diğer organlara sıçramamış akciğer kanseri hastalarında en etkin tedavi yöntemi cerrahi tedavidir. Cerrahi tedavide açık ameliyatları, kapalı ameliyatları yapabiliyoruz. Açık ameliyatların gerektiği kendine özgün durumlar vardır. Kapalı ameliyat olarak da torakoskopi ve robotik cerrahi olarak iki seçenek hastalara sunabiliyoruz. Bu seçeneklerin de daha etkin olduğunu düşündüğümüz hasta grupları vardır. Hastaya özgün olarak hangi tedavi seçeneğini belirleyeceğimize karar veriyoruz.
Robotik ameliyatların özelliği nedir? Ne gibi faydaları var?
Robotik ameliyatı faydaları robotun teknik özelliklerinden kaynaklanmaktadır. Günümüzün teknolojik gelişmeleri neticesinde medikal sisteme entegre olmuş, daha önce uzay teknolojilerinde kullanılan çok önemli faydalarını gördüğümüz bir gelişmedir. Robotla beraber biz dar alanlarda, başımızın derde girme ihtimali olan durumlarda teknik avantajlarından faydalanarak daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. 7 eksenli kolları sayesinde çok harekete imkan tanıması, 16 kat büyüten kamera sistemiyle daha küçük alanlarda daha küçük müdahaleleri daha güvenli yapmamıza imkan tanımaktadır.
Peki ameliyattan sonra nasıl bir süreç bekliyor hastaları?
Ameliyat sonrası erken dönem hastanın sarsıldığı bir dönemdir. Çoğu zaman 5 gün içinde hastaları taburcu ederiz. Ameliyatın boyutuna göre değişmekle beraber. Bazen 3. gün, bazen 7. güne kadar uzadığı olabilir. Bu süreçte hastayı sakat bırakmıyoruz. Hastanın ameliyat öncesi önemli hazırlıklarını yaptıktan sonra ameliyat sonrası bizi bekleyebilecek sorunların da önüne geçmiş oluyoruz. Dolayısıyla birinci hafta taburcu olan hasta bir haftalık ev sürecinden sonra ikinci haftasında normal yaşamın içine girme ihtimalini yüksek gördüğümüzü söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Erkan Bey'e verdiği bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.